Barış Pehlivan, ipini çekeceğiz. Aşk şiirini severiz de 99-100 kitabının kıymetini bilmeyiz Cemal Süreyya'nın. Şair orada tanınmış yüzlerin hayat öykülerini kendi gözüyle anlatır. Kitapta Türkan Şoray da vardır, Necmettin Erbakan da. Keşke şimdi yaşasa da yine yazsa o portreleri. Örneğin Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanı Fahri Kasırga yazılsa. Daha yeni Sedat Peker şöyle demiş. Fahri Kasırga'nın oğlu Serdar Kasırga Amerika'daydı. Oradan Türkiye'ye çağırdılar. Şu an Hasan Yeşildağ ve Zeki Yeşildağ ile birlikte devlete çok büyük montanlı yazılım işleri yapıyorlar. O tweet'i görünce aklıma geldi. 15 Temmuz'dan sonra açılan FETÖ dosyalarından biri de NATEK davasıydı. NATEK ki devletin %80'inin bilişim güvenliğinin emanet edildiği şirketti. Rakibi de Erdoğan'ın en yakınındaki Kasırga'nın oğlu Serdar Kasırga'ydı. NATEK'in kurucularından Muhammed Tolga Erpolat verdiği ifadede şöyle diyordu. Özellikle bu dönemde Serdar Kasırga ile yoğun bir rekabet içerisine girdik. Bizim verdiğimiz fiyatlar düşük olduğu için biz işleri alıyorduk. Serdar Kasırga ve şirketi bu işleri alamıyordu. Özellikle SGK ihalesini aldıktan sonra Serdar Kasırga'nın firması alamayınca beni tehdit etti. Burada 2 milyon dolar vereceksin, vermezsen seni bitiririm dedi. Sonra benimle ilgili adliyelerde soruşturmalar başladı. Sadece oğul değil, baba Kasırga'nın da baskı yaptığı iddiası tutanaklarda geçiyordu. Serdar Kasırga'nın babası Fahri Kasırga, SGK Başkanı Selim Bağlı'yı yanına çağırarak ceza kesilmesi konusunda baskı yaptığını biliyorum. Ancak herhangi bir kurum tarafından bize yaptırım uygulanmadı. Ceza kesilmedi. Beysukent'te daire satış ofisinde tesadüfen Serdar Kasırga ile karşılaştık. Sonra mesajlaştık ve görüşmek için beni Çukurambar'daki Müslüm Kebap'a çağırdı. Kabul etmeyince Birlik Mahallesi'nde bir yerde buluştuk. Bana çok hata yaptığımı söyledi. Onların alacağı işi bizim şirketimiz aldığından dolayı böyle bir söylemde bulundu. Para ödememi söyledi. Ben de ona Serdar Bey sulh yapalım, üstüme gelmeyin bu kadar dedim. Benden iki talepte bulundu. İstemiş olduğu 2 milyonu bize öde, ayrıca Umut Yeşilırmak'ı bize vereceksin dedi. Uymazsan ipini çekeceğiz dedi. Bunu ayrıca Selami Ateş'ten de duydum. Ben de telefon açtım. Kendisine bu söylemlerini sordum. Bitirecekse Allah bitirir, bitireceksen sen bitir dedim. Bahsi geçen SGK ihalesinden sonra baskılar iyice arttı. Toplumda NATEK firmasının FETÖ'cü olduğuna dair algı oluşturulmaya başlandı. Suçun ve masumiyetin kol kola gezdiği NATEK dosyasında verilen cezaları Yargıtay bozdu. İpini çekeceğiz dediği ileri sürülen Kasırga'ya ise kimse o ipin diğer ucunu sormadı. Şimdilik. Çorumlu bunu yapar mı? İlişkilerde bir hata gördük mü senin yaptığını Çorumlu yapmaz deriz. Şehrin insanı ise pek sevmez bu sözü. Hatta asıl anlamının Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz olduğunu ileri sürer. Nereden mi geldi aklıma? Şundan. Çorum'un önceki belediye başkanı AKP'li Zeki Gül'dü.
Öncesinde Milli Gençlik Vakfı'nın ildeki temsilcilerinden olmuş, Çorum Belediyespor'u yönetmiş bir isimdi. Gül şimdi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un müşavirliğini yapıyor. Ah işte Ankara'da söylenti bitmiyor ki. Deniyor ki Gül, Çorum'un yeni belediye başkanı Halil İbrahim Aşgın'ın icraatlarını sevmiyormuş. Kulağıma kadar geldi. Bakanlık koridorlarında AKP'li başkanı sürekli eleştiriyormuş. Baktığınızda Zeki Gül sadece bir yıl Çorum'u yönetmiş. Olsun, beğenmiyormuş işte halefini. Kim bilir belki de gönlü halen Çorum Belediyesi'nde. Aman yeni başkan duymasın. Barış Pehlivan.